Şu camı kapatalım da ses yapmasın arkadaşlar. Aha kırdım.
Ya bir şey olmaz.
Cam açma kapama tuşunu kırdım. Evet arkadaşlar, bugün Porsche ile okuldan alınıyoruz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir milyon T L'lik Porsche ile bir gün geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugün e, bir milyon T L'lik Porsche ile bir gün geçireceğiz. E, dışını gördünüz zaten. Abi manyak bir şey ya. Gel yakından çek. Şuna bir bakar mısın abi? Şuna bir bak ya. Şuna bir bak. Gel bir de öndekini göster. Ya arkadaşlar bu arabayla evlenilmez mi ya? Şuna bir yatayım, sıcacık ya. Şuna bir yatayım ya. Of şu çok güzel. Ah. Arkadaşlar şimdi dışını gördünüz zaten genel olarak. Böyle güzel bir araba. O zaman kanka biz içeri geçelim. Gel kanka. Evet arkadaşlar, içeride geçelim. Of abi şuna bakar mısın? So- bir çek kanka oradan. Sonra yandan alırsın. Bak şuna abi, şuna bak. Neyse geç kanka sen oraya. Evet arkadaşlar, arabanın içine geldik. Abi şurayı çeker misin? Panele bak ya. Bak şuraya bak abi. Bura zaten otomatik yani. bir milyon T L'lik araba olunca. Şuraları çek kanka yakından. Bak bak şuralara bakın arkadaşlar. Şurada bir saatimiz var. Ee, araba saati. Burada şeylerimiz var. Gel ben bunları çekeyim. Burada göstergelerimiz var arkadaşlar. Şöyle de tutayım arabayı. Abi şuna bakar mısın? Of çok iyi ya. Burada göstergelerimiz var dediğim gibi. Arabanın arabanın paneli de böyle şöyle. Atıyoruz vitesi abi, gidiyoruz, tamam mı? Böyle. Ee, zaten neyi gösterilebilir ki başka Porsche'nin? Önden böyle görünecek. Kanka şu üste baksana, bak üstün şeylerine falan. Abi şuraya bak, bak şu üst. Her yer tuş arkadaşlar. Gerçekten şuna bak abi ya, çok iyi. Her yer tuş gördüğünüz gibi. Şimdi biz arabayla yola çıkacağız. Oradan videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, Porsche'nin de içine geldik. Ramazan abi bu arada arabayı bize sağlayan kişi, çok teşekkür ederiz Ramazan abi.
Rica ederim kardeşim.
Adamsın.
Eyvallah.
Ee, arkadaşlar arabanın içine bakın ya. Ya manyak bir şey Ramazan abi. Sen bununla yolda gezerken falan nasıl oluyor? Herkes bakıyor mu sana?
Alıştım artık ya. Böyle bakıyorlar da ben görmüyorum. Eskiden çok görüyordum ilk zamanlar.
Vay vay vay. Alıştım niye zengin <laughs> yani.
Bizim gönlümüz zengin ya, ondandır. <laughs>
Vay.
Ya belli zaten arkadaşlar, adam hiç sıkıntı çıkarmadı yani, direkt aldı ve e, ya bize sağladı bu videoyu. Gerçekten çok teşekkür ederim Ramazan abi.
Rica ederim kardeşim.
Aranızdan belki bir iki kişiyle gezdirir bizi değil mi Ramazan abi? Çekiliş falan yaparız belki.
Tabii zaman olursa niye olmaz?
Aynen. Hele kızlar özellikle. <laughs> Kızlar diyemezsin arkadaşlar. <laughs> Abi şu şuraya bakar mısın Furkan? Şurayı bir çek ya. Bak benim elim burada fakir kalıyor <laughs> yani. Manyak bir şey arayüzü ya gerçekten. Vay be, şu an mesela ben beş liraysam bir milyon beş lira. <laughs> Değil mi Ramazan abi?
Sen daha pahalısın canım.
Yo, olur mu ya bu arabanın yanında? Mesela şu çocuk mu yakışıklı, bu araba mı?
Tabii.
Yani.
Tabii ki de.
Ama bu adam mı yakışıklı, araba mı? Tabii ki bu adam. Şu adam, şu adamın elinin duruşunu çek ya. Adamın elinin duruşu bile çok havalı. <laughs> Muhammed sen ne düşünüyorsun kanka, nasıl?
Ben şu an e, uzun zaman sonra içimde kelebekler uçuşuyor.
<laughs> Uzun zaman sonra aşık oldum.
<laughs> Aynen. Yani ilk yani bilmiyorum, konuşamıyorum o kadar hipnotize oldum ki.
<laughs> İşte aşk böyle bir şey arkadaşlar, arabayı aşk.
Hipnotize oldum ya.
Kelimeler kifayetsiz kaldı burada.
Abi gerçekten. Bu arada okuldan aldı bizi.
Aynen öyle.
Yani insanların bakışları falan manyak bir şey. Böyle bakıyorlar, böyle gözler açılmış. Bu arada A G G tayfaya selam olsun. Amaç gayret galibiyet. Bakın amaç gayret galibiyet işte. Arabaya ulaştık. <laughs> Tamam abi şuraya bakar mısın? Şurayı bir çek ya. Şu arayı. Muhammed göstersene orayı. Baksanız arkadaşlar abi şu, şu zaten insanı şey yapar ya. Şuna bak. Gerçekten manyak bir şey. Ben bir şey diyemiyorum. Bu arabayla, bu arabayla uzun yol yapıyor musunuz hiç Ramazan abi?
Yapıyorum tabii. Ankara'ya gidiyorum, İstanbul'a gidiyorum.
Harbi mi?
beş saatlik yol iki saat.
Tabii ki.
Benzin paraları <laughs> peki?
Ya normal bir araba e, Ankara'ya atıyorum iki yüz elli yakıyorsa bu altı yüz yedi yüz falan yakıyor.
Oo, zaten
Yani bu, bu arabayı sürenin öyle bir derdi olmaması lazım. Bence abi.
<laughs> yani <laughs> bu kaç basıyor en fazla?
Olmuyor da zaten. üç yüz.
üç yüz mü basıyor? <laughs> Kanka versene kamerayı, bak şu şeyi bir çekeyim, hız göstergelerini.
Hı hı.
Bak abi şunlara bak ya. Arabanın içi bile. Ya buna aşık olunur, olunur değil mi Ramazan abi? Bu ne böyle ya?
Yani aşk zaten plakada da aşk yazıyor.
Harbi mi?
Tabii ki.
Oo, neyse sansürledik artık.
Biz Porsche, aşkı Porsche'de yaşıyoruz.
Arkadaşlar şuna bak. <laughs>
Başka var mı abi Niğde'de?
Bir tane daha var, o da otoparktadır, o da benim.
Bu araba.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Vay.
Evet devam ediyoruz. Hatta ben bir çılgınlık yapayım mı? Kafayı camdan çıkarayım mı? Bizim Porsche'miz var diye dur. Furkan çekiyor mu beni kanka? Çek.
Ver bana çekeyim.
Nasıl açıyoruz burayı ya işte bilmiyorum.
Ben burada senin video çekmeye başladım.
Arkadaşlar bizim Porsche'miz var. <laughs> Kapat kapat. Şu camı kapatalım da ses yapmasın arkadaşlar. Gerçekten süper. Şimdi nereye doğru? Aha kırdım.
Ya bir şey olmaz.
Furkan şunu.
Bir şey olmaz.
Abi cam şeyini <laughs> cam açma kapama tuşunu kırdım. Bu böyle miydi, ben mi kırdım?
Bilmem.
Aha. <laughs> Arkadaşlar ben bir tane böbreğimi satıyorum.
Takılır geri, önemli bir şey.
Emin misin Ramazan abi?
Ya muhakkak takılır.
Videoyu kapattıktan sonra <laughs> bizi kaçırma. Arkadaşlar şuna bakın ya, kırdım. Şöyle bir şöyle bir ucundan bir dokunayım. Neyse ben buna dokunayım. Abi çok güzel ya, şuna bak.
Oo, Allah Allah.
<laughs> Aman Ramazan abi.
<laughs> Kemerler yüz otuz. yüz otuz.
<laughs>
Şeyi çek, şeyi çek. yüz kırk. Reisi çek. yüz elli.
Of.
yüz elliye ulaştı.
yüz kırkla gidiyor şu an var ya abi, çok pis bir şey ya. Hmm, gerçekten.
Ya bu hız değil ki buna göre.
<laughs> Sen bunda neleri görmüşsün zaten hız olarak Ramazan abi. <laughs> Çekiyorsun değil mi Furkan? Aman Ramazan abi.
Teyze bir dur ya.
Teyze öyle.
Allah.
Teyze Porsche geçiyor lütfen. Allah Allah.
Buldu tabi arabayı, nasıl olsa ölürsek gider kalır bize.
<laughs> Aynen aynen.
Neyse abi.
Arkadaşlar şuraya bakın ya, insanlar nasıl bakıyor. Evet arkadaşlar, bir milyon T L'lik Porsche ile bir gün geçirdik <laughs> ve uçuyoruz şu an. Ramazan abiye de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ ol Ramazan abi bize böyle bir imkan sağladığın için.
Rica ederim canım, ne demek. Ne zaman istersen.
<laughs> Evet inşallah. <laughs> Neyse. Arkadaşlar daha fazla böyle çılgın videolar istiyorsanız, bu tarz böyle lüks hayatı, lüks şeyler istiyorsanız, daha çılgın videolar istiyorsanız video like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımda burada takip edebilirsiniz. Dediğim gibi video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.